Merhaba, Çöp Adam'a hoş geldiniz. iki bin sekizden beri burada çalışıyoruz. Hem atık malzemeyi değerlendiriyoruz, hem daha önce para kazanmayan kadınlara fırsat veriyoruz. Kadınlara özgüven artışı için kurduk ve insanları çevre için biraz daha dikkatli davransın, biraz daha duyarlı olsun. Çantalar yapıyoruz ambalajdan, brandadan, kapaklardan. Kullanışlı ürün yapıyoruz. Sadece atık malzemeyi değerlendirip değil, biz değerlendiriyoruz. Ondan sonra müşteriler kullansın diye için uğraşıyoruz. Çanta, cüzdan, kırlent, önlük, havlu vesaire, o türlü değiş, o türlü şeyler, değişik şeyler yapıyoruz. iki bin sekiz itibariyle hemen hemen beş yüz kadın e, bizden faydalandı diyeyim, yani bize geldi. Çoğu kadınlar bizden ayrıldı. E, çalışmak rahat oldu diye başka yerden iş buluyor. Ee, biz Ayvalık'tayız. Daha önce para kazanmayan kadınlar bize geliyor. Burası tabii ki bir satış yer, bir iş yeri, bir atölye ama bize gelen kadınlar için bir yer. Burası onlara ait. Rahat hissediyor, birbirini tanıyor, sınır dışında olan fikirler dinliyor. Tabii ki gülüyoruz, bazen ağlıyoruz, hem takdir ediyoruz, bazen eleştiriyoruz. Burası en basit anlamdan dayanışma olan bir yer. Mesela Sıdıka, Sıdıka ilk gün itibariyle benim yanımda hiç bırakmadı beni. Ben bir mola verdim. Biz Ayvalık'ta olduğumuz diye mülteci durumu bize biraz farklı etkilendi. O mülteci sorun biraz destek vermek istedim. Sorun büyümesin diye. Onun için ben bir buçuk sene ben yoktum. Ben sınır kadar gittim. Ben olmayınca Sıdıka burası sağladı. Tabii ki gelen kadınlara baktı. Ama Sıdıka eski komşum. Sıdıka daha önce para kazanmayan biri. Sıdıka olmasaydı zaten burada devam etmezdik. Yani burası gerçekten işbirliği anlamı, yani sıfırdan başlıyor. Yani bazı şeyler bana ait, çok şeyler Sıdık'a ait, çok şeyler kadınlara ait ama hiçbir şey ne bana bağlı, ne kadınlara bağlı, ne Sıdık'a bağlı. Yani e, fiyatta olsun, kadınların ne kadar para kazanması gerekiyor da olsun, e, her şey beraber konuşuyoruz. E, burası gerçekten ne, ne, ne bir kişiye bağlı değil ama çok şeyler gerçekten Sıdık'a bağlı. Ya tabii ki satışımız artsın. Ee, bize gelen kadınlara daha çok iş vermek isteriz. Ee, uzun zamandan beri çoğu kadınlara iş veremiyoruz. Ee, hem ekonomi düşük oldu diye, bu yeni bir şey değil. Zaten pandemikten evvel biraz e, düşükte kaldık. Pandemik nedenden tabii ki şey e, Satışımız biraz düştü. Tabii ki daha çok kadınlara fırsat vermek isteriz. Zaten amacımız o. Kadınlar kendin hakkından iyi hissetsin ama sadece bir iş vermek değil, sadece para kazanmak da olmuyor. Yani kadınlara ait bir yer olması lazım ve hemen hemen bildiği iş. Yani okey, onları, bize gelen kadınları bilen işi biraz değiştiriyoruz ama el tecrübesi var. Ee, ona saygı duyuyoruz ve kadın kendinin hakkından iyi hissediyor. İyi hissedince daha çok çalışmak istiyor. Daha çok çalışınca daha çok ürün yapıyor ama onları satmak lazım. Tabii ki satışımız aksın biraz. Aa, bizim satışımız tabii ki atölyemizden hem e, en zengin çeşitimiz atölyeden hem o ürünü o ürün yapan kadınlara tanışmak e, fırsatınız var. Onun dışında Good for Trust sayfası da var. Ee, Instagram Trashy Teyze sayfasından satış olabilir. Şimdi hemen hemen öyle. Evet. Ay sağ ol, tabii ki atölyemizden. <laughs>